Alessandro şimdi. Kurtuluş bu arada. Arkadaşlarını uyardı. Alessandro uzaklaştı. Alparslan tek başına kaldı topun arkasında. Ortası etkili. Kafa ve top ağlarda gol!
Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Öne geçiyor Fatih Karagümrük Çağrı'yla.
I can make the earthquake. Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Fatih Karagümrük Çağrı Ortakaya'yla golü buldu Adana Demirspor karşısında.
I can make the earthquake. Beat is so hot, I ain't gotta fake.
bir sıfır öne geçtiler.
I can make the earthquake.
Çok büyük işte Alparslan.
Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Ortası böyle vurdu kafayı ve kurtuluşu geçmeyi başardı.
I can make the earthquake. Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Çağrı bir sıfır öne geçirdi. Fatih Karagümrük.
I can make the earthquake.
Dakikada sarı kart görmüştü.
Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Orta geldi, tehlikeli bir top.
I can make the earthquake.
Ceza sahası için karambol. Savunma uzaklaştırıyor Adana Demirspor'da Mitrovic'le.
Beat is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Ramazan.
Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Ramazan oradan kaleyi düşündü, dışarı attı. Ceza sahası içinde Berk bıraktı.
I can make the earthquake.
Mehmet Uslu.
Beat is so hot, I ain't gotta fake.
Hasan.
I can make the earthquake.
Osman döndü, oynadı Berk'le. Berk ortaya doğru. Padipa şimdi kontrol. Padipa hızlandı. Girdi içeri. Padipa! Padipa! Adana Demirspor beraberliği yakaladı Padipa ile.